Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetme kararı, Osmanlı Devleti'nin stratejik hedefleri, siyasi gereklilikleri, ekonomik çıkarları ve dini idealleriyle şekillenmiştir. İstanbul, yüzyıllardır Doğu Roma İmparatorluğu'nun başkenti olarak hem coğrafi hem de ticari anlamda eşsiz bir konuma sahipti. Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlayan bir köprü olmasının yanı sıra Karadeniz ile Akdeniz arasındaki deniz ticaret yollarını da kontrol ediyordu. Osmanlı Devleti'nin Anadolu toprakları üzerindeki hakimiyeti büyük ölçüde tamamlanmış, Rumeli'de de geniş bir alan fethedilmişti. Ancak İstanbul'un Bizans kontrolünde kalması Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü sağlamasına engel oluşturuyordu. Şehir, Osmanlı Devleti için adeta bir kilit noktasıydı ve fethedilmesi bir zorunluluk haline gelmişti. Siyasi anlamda Bizans İmparatorluğu Osmanlı Devleti için sürekli bir tehdit oluşturuyordu. Bizans, Osmanlı iç işlerine karışıyor, taht mücadelelerinde taraf tutuyor ve Osmanlı'yı zayıflatmaya çalışıyordu. Özellikle Osmanlı tahtına aday olan şehzadeleri destekleyerek iç huzursuzlukları körüklüyordu. Bu durum Osmanlı'yı bir iç tehdit olarak sürekli rahatsız ediyordu. Fatih Sultan Mehmet genç ve kararlı bir lider olarak bu tehdidi tamamen ortadan kaldırmak ve devletin güvenliğini sağlamak istiyordu. Ayrıca Bizans Avrupa'dan yardım arayışına girerek batılı güçlerle ittifak kurma çabalarındaydı. Bu da Osmanlı'nın karşı karşıya kalabileceği dış tehditleri arttırıyordu. İstanbul'un fethi bu tür mücadelelere ve ittifaklara son vermek için stratejik bir gereklilikti. Ekonomik açıdan İstanbul'un fethi Osmanlı Devleti'ne büyük bir kazanç sağlayacaktı. Şehir o dönemde dünyanın en önemli ticaret yollarının kesişim noktasındaydı. İstanbul'un limanları ve tüccarları Doğu ile Batı arasında gerçekleşen ticaretin merkeziydi. Şehirdeki ekonomik canlılık Osmanlı'nın hazinesine büyük bir katkı sağlayabilecek potansiyeldeydi. Ayrıca İstanbul'un deniz yolları üzerindeki hakimiyeti Osmanlı'nın Akdeniz ticaretine hükmetmesine ve bölgede ekonomik bir güç haline gelmesine olanak tanıyacaktı. Şehrin zenginliği ve ticaret potansiyeli Osmanlı'nın büyüme hedefleriyle doğrudan uyumluydu. Dini anlamda ise İstanbul'un fethi İslam dünyasında büyük bir sembolik anlam taşıyordu. Hazreti Muhammed'in Konstantiniye mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden ordu ne güzel ordudur hadisi, İslam dünyasında bu şehri fethetmeyi bir ideal haline getirmişti.
Fatih Sultan Mehmet bu hadis doğrultusunda hareket ederek İslam dünyasındaki büyük bir prestij kazanmayı hedefliyordu. İstanbul aynı zamanda Hristiyan dünyasının en önemli merkezlerinden biriydi. Şehrin fethi hem İslam dünyasında Osmanlı'nın liderlik konumunu pekiştirecek hem de Osmanlı'yı uluslararası alanda daha güçlü bir konuma taşıyacaktı. Fatih Sultan Mehmet bu motivasyonlarla hareket ederek sadece askeri bir zafer kazanmayı değil, aynı zamanda dini ve kültürel anlamda da Osmanlı'nın gücünü pekiştirmeyi amaçlıyordu. Fatih Sultan Mehmet'in kararlılığı Bizans İmparatorluğu'nun içinde bulunduğu zayıf durumla da birleşince kuşatma için uygun bir zemin oluşmuştu. Bizans o dönemde hem ekonomik hem de askeri anlamda büyük ölçüde gerilemişti. Şehir dışarıdan gelecek yardımlara bağımlıydı ve savunma sistemleri modernleşme konusunda yetersiz kalmıştı. Bizans'ın bu zayıflığı Osmanlı açısından bir fırsat olarak değerlendirildi. Fatih Sultan Mehmet genç yaşına rağmen büyük bir liderlik sergileyerek kuşatma için gerekli hazırlıkları yaptı. Top döküm teknolojisini geliştirerek surları yıkabilecek güçte toplar ürettirdi. Deniz kuvvetlerini güçlendirerek Haliç'e giriş için stratejik hamleler yaptı. Kuşatma sırasında kullandığı askeri taktikler Osmanlı ordusunun disiplinini ve teknolojik üstünlüğünü gösteriyordu. Sonuç olarak Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetme kararı Osmanlı Devleti'nin geleceğini şekillendiren en önemli hamlelerden biri oldu. İstanbul'un fethi Osmanlı'yı bir bölgesel güçten küresel bir imparatorluğa dönüştürdü. Bu zafer Osmanlı'nın siyasi, ekonomik ve askeri gücünü pekiştirirken İslam dünyasında da büyük bir itibar kazandırdı. Fatih Sultan Mehmet'in vizyoner liderliği ve stratejik kararlılığı bu büyük başarının temel taşlarını oluşturuyordu. İstanbul artık Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti olarak tarihe geçti ve dünya tarihini değiştiren bir dönüm noktası oldu.